Vlad and Niki.
Huh?
Yay!
Ah!
Hayır, yapma. Aa! Hayır! Hayır Chris! Sinirlendim Chris.
Huh? Vay canına. He, pasta neredeyse hazır. Leziz. Mike.
Ha? Biri bana mı seslendi? Vay! Pasta benim için mi? Hmm. Aa!
Aa!
Chris! Sen misin? Gel buraya.
Buraya gel.
Chris, seni yakalayacağım.
Aa! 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 Dur.
Aa!
Hadi amcaya şaka yapalım.
Bunu beğendim. Hı? Aha, Hadi yapalım.
Aha. Bitti.
Tamam.
Daha yüksek Mike.
Tamam.
Daha yüksek.
Tamam.
Tamam.
Geliyor. <gasps> Amca geldi.
Çocuklar, ben geldim. Hey çocuklar. Artı mı? Bu artı ne? Çocuklar.
Hı hı.
Aha.
Mike, Chris.
Aa, aa, koş, koş.
Koş, koş, koş.
Hey sen.
Aa!
Hey.
Aa, amca.
Aa, amca.
Hey çocuklar, dur, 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 dur. Bakın bende ne var? Hadi onları suyla dolduralım.
Yaşasın.
Oo bak.
Vay, bu bir kum.
Sırada dinozor var.
Orbeez.
Orbis. Vay canına. Hazır mısınız?
Evet. Vay, canına.
Vay canına. <laughs> Vay canına, şu renge bak. Şimdi ana parça.
Evet.
Yaşasın.
Yaşasın.
Yavaşça.
Evet.
Yaşasın.
Hayır. <laughs>
<laughs> Vay canına.
Vay.
Dinozoru doldur.
Tamam. Aa, <laughs> şuna bak.
Vay canına.
<laughs>
<laughs>
Aha.
Aa!
Şimdi sıra bende.
Tamam. Hey dur. <laughs> Oh.
Aa.
Bir, iki, üç, go!
Bir, iki, o. Yeah.
Aa! <laughs>
Ah.
Vay canına.
Tamam Mike, hadi yapalım bunu.
Tamam.
Aa!
Aa.
Vay! Vay!
Wow.
Mor mu, sarı mı?
Hmm, mor.
Tamam.
Mor.
Bu yeşil.
Yaşasın.
Sırada turuncu var. Hadi yapalım.
Hadi gidelim. Aa, Chris.
Eyvah.
Aha.
Aa!
Hehehehe. Aa!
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 Yaşasın.
Mike!
Ha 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 ha. La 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 la.
Aa!
Aa!
Aa! Aa!
Vay canına, çok fazla tatlı.
Ne tür tatlılar istersin?
Hmm, sakızı şekerler. Çalışmıyor.
Doğru Chris. Tatlı almak için madeni paraya ihtiyacın var ve akrabalarına yardım etmelisin.
Tamam. Büyükanne çamaşırları yıkamana yardım edebilir miyim?
Çamaşır makinesine koyalım.
Tamam büyükanne.
Şimdi sabun koyalım.
Başla.
Aferin Chris.
Hadi gidelim gidelim. Büyükanne bak ne buldum.
Senin için.
Teşekkür ederim büyükanne. Para kazandım şef.
O. Ne? O. Bir madeni para. Buraya koy.
Sakız istiyorum. Hmm. Mor renk üzümler. Lezzetli.
Amca yardıma ihtiyacın var mı?
Harika olurdu.
Çok kolay.
Bana gerçekten çok yardımcı oldun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu senin için.
Teşekkür ederim. Bir madeni param var.
Oo, seçimini yap.
Hmm. Pembe olanı seçiyorum.
Lütfen şimdi düğmeye bas.
Tamam. Hmm, çilekli yoğurt.
Hmm. Nüm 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 nüm.
Ah, çok bulaşık.
Büyük anne yardıma ihtiyacın var mı?
Evet, lütfen.
Büyük anne bitirdim.
Oh, teşekkür ederim tatlım. Sana küçük bir ödül.
Teşekkür ederim büyük anne. Bir madeni param var.
Hmm, hangi aromayı seversin?
Hmm, çilek istiyorum. Wow.
Al bakalım Chris.
Teşekkür ederim. Hmm, nefis. Ah, odam çok kirli. Hadi temizleyelim. Tada! Madeni para. Madeni param var.
Tam buraya koy.
Tamam.
Hangi aromayı istersin?
Elma. Hmm, ne istersiniz?
Benim favorim portakal.
Bu sizin için.
Teşekkürler Chris. Lezzetli ve ferahlatıcı. Unutmayın çocuklar, akrabalarınıza her zaman yardım edin. Size minnettar kalacaklar.
Evet.
Vay canına.
Vay canına.
Hadi gidelim.
Evet.
Tamam.
Ha? Vay canına.
Vay canına. Bu büyük bir fırın otobüsü.
İçeri girelim.
Yaşasın, içeri girelim.
Vay canına.
Burada çok fazla tatlı var.
Hadi bir önlük alalım.
Evet.
Vay canına.
Vay canına.
Harika.
Harika.
Dondurma.
Dondurma.
Çilekli ister misin?
Bunu beğendim.
Tamam, ananas ve mango.
Nefis. Hangisini beğendin?
Bunu istiyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim. Teşekkürler Chris.
Rica ederim. Aa, Michael, serpme şeker.
Wow.
Vay canına, çikolata çeşmesi.
Tamam, yiyelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet.
Evet. Yaşasın. Çok lezzetli oldu bak.
Evet. Michael, belki amca geliyordur.
Tamam. Hmm.
Cookies, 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 cookies.
Sorun yok Chris. Vay canına.
Vay canına.
Smoothie. Hmm.
Çok güzel.
Evet. Gidelim.
Gidelim. Vay canına, pamuk şeker.
Vay canına, pamuk şeker. Bunu istiyorum.
Bunu istiyorum.
Hmm.
Hmm.
Ne? Oy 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 oy. Geç kaldım.
Amca geliyor.
Amca geliyor.
Saklan.
Aa!
Kapı açık mı? Hmm.
Aa.
Hmm. Kim var orada? Aha! Yakaladım. Seni görüyorum. Buraya gel. Peki. Çocuklar, burada ne yapıyorsunuz?
Sadece içinde ne olduğunu merak ettik.
Sorun değil çocuklar. Size göstereyim. Hadi gidelim. Peki çocuklar, bir şeyler pişirelim.
Kek istiyoruz.
Evet, kek istiyoruz.
Sorun değil. Önce yumurtaları kıralım.
Evet.
Evet.
Şimdi biraz un ve şeker eklememiz gerekiyor. Şimdi biraz krem peynir ekleyeceğiz. Biraz su ve biraz tuz. Ve şimdi karıştırmamız gerek.
Tamam.
Tamam.
Çok güzel kokuyor. Vanilya aroması.
Doğru.
Hadi Chris.
Amca sırada ne var?
Amca sırada ne var?
Aa, pişireceğiz.
Evet.
Evet.
Aa, tamam çocuklar, kekler hazır. Hadi süsleyelim.
Evet.
En sevdiğiniz rengi seçin.
Evet. Bunu istiyorum.
Vay canına, çok parlak ve çok güzel.
Evet.
Şimdi sıra bende. Çok güzel.
Vay canına, bu çok havalı amca.
Üzerlerine biraz şekerleme ekleyelim.
Evet.
Evet.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi gidelim.
Hadi deneyelim.
Evet.
Evet.
Hmm. Hmm. Çok lezzetli. Önümüzde donatlar var.
Donatları severiz.
Donatları severiz. Vay canına. Donatlar.
Donatların üstünü renklendirelim.
Evet.
Üzerlerine şekerleme serperim.
Vay canına, çok güzel olacak. Hadi deneyelim.
Evet.
Çocuklar, çok fazla şeker sizin için sağlıklı değil.
Tamam.
Tamam.
Peki çocuklar, eğlendiniz mi?
Evet.
Evet, harika oldu.
Oh, benim molam bitti ve çalışmam gerek.
Tamam.
Ve ödev zamanınız geldi.
Tamam.
Hadi gidelim.
Güle güle bay amca.
Güle güle amca. Hadi bu oyunda oynayalım.
Evet.
Hadi gidelim.